Çok yakışmış.
Ailenizle birlikte mutlu, huzurlu yıllar diliyoruz. Allah yardımcınız olsun. Mutlu yıllar diliyoruz.
Kolaylıklar, iyi seneler.
Geçmiş olsun. Hoş bulduk. Yeni yılınızı tebrik ediyoruz.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Allah acil şifalar versin. Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Mutlu, huzurlu, bereketli bir yıl diliyoruz. Allah yardımcınız olsun. Var mı bizden bir isteğiniz? Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun.
Kaymakam Bey, ilçe başkanımız.
Böyle yeni yılı hastane odasında kutlamak, geçirmek var ama hiç üzülmeye gerek yok. Allah sağlık, sıhhat versin.
Yok, Allah razı olsun.
İnşallah yeni yılda daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu olacağız.
Allah razı olsun.
Var mı şu anda sorun?
Yok, Allah razı olsun.
Evvelallah hiçbir sorun olmaz.
Allah
Geçmiş olsun.
Doktorlarımız, hastane ekibimiz, hemşirelerimiz, bütün sağlık personelimiz burada zaten.
İbrahim, ortopedi hastası. Ortopedi hastası.
Allah'ın izniyle tez zamanda şifa bulursunuz inşallah.
Allah razı olsun.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Mutlu yıllar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yeni yılınızı tebrik ediyoruz. Ailenize selamlar. Rabbim şifalar versin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
2025 yılı inşallah daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu geçer. Çok geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun. Yeni yılınızı kutluyoruz. Allah sağlık, şifa versin. Allah'a emanet olun. Hastalarımızın hem sizin yeni yılınızı tebrik ediyoruz. 2025 yılı inşallah daha sağlıklı, huzurlu, mutlu. Hem sağlık hizmetimizi alan hastalarımız açısından hem sağlık hizmeti veren tüm doktorumuzdan sağlık görevlilerimize, herkese daha mutlu, daha huzurlu bir yıl temenni ediyoruz.